Bir adam bir otel odasında uyanır. Kafası karışıktır ve geçmişine dair hiçbir şey hatırlamaz. Aynaya baktığında alnında kan görür ama vücudunda başka bir yara yoktur. Banyodan çıktığında yanlışlıkla bir fanusu devirir. İçindeki Japon balığını hemen kurtarır ve küvete koyar. Odadaki bir bavulu fark eder. Üzerinde iki harf vardır. Bavulun içini karıştırırken Shell Beach yazılı bir kartpostal bulur ve zihninde geçmişine ait kırık dökük görüntüler belirmeye başlar. Tam o sırada telefon çalar. Arayan Doktor Schreber'dir. Adamın hafızasını başarısız bir deney yüzünden kaybettiğini söyler ve onu uyarır. Peşine düşen insanlar vardır ve hemen kaçması gerekir. Adam korkuyla telefonu düşürür. O sırada odada garip işaretlerle dolu ölü bir kadın cesedi görür. Panikle odadan çıkar. Asansörden siyah takım elbiseli tuhaf adamların indiğini görür. Doktorun dediği gibi doğruca onun odasına yönelirler. Adam lobiye koşar. Saatin gece yarısı 12'de takılı kaldığını fark eder. Daha da garibi binadaki herkes olduğu yerde bayılmış gibidir. İnsanlar yaptıkları işi yarım bırakmış halde hareketsiz durmaktadır. Saat çalar ve herkes sanki sihirli bir şekilde yeniden hareket etmeye başlar. Otel müdürü ona Murdoch diye hitap eder ve cüzdanını otomattan alması gerektiğini söyler. Bu sırada Murdoch'ın eşi Emma sahnede şarkı söyleyen bir şarkıcıdır. Gösterisi bittikten sonra Emma Doktor Schreber'den bir davet alır. Doktor kendisini kocasının eski bir arkadaşı olarak tanıtır. Bu sırada Emma'nın kocasını aldattığı ortaya çıkar. Bu olaydan sonra Murdoch'ın 3 hafta önce ortadan kaybolduğu anlaşılır. Doktor, Emma'ya kocasının hafızasını kaybettiğini söyler ve karşılaşırlarsa dengesiz davranabileceğini belirtir. Doktor, Murdoch tekrar Emma'ya dönerse mutlaka kendisini aramasını ister. Çünkü kocasının sorunlarını düzeltebilecek tek kişinin kendisi olduğunu iddia eder. Aynı zamanlarda müfettiş Bumstead polis merkezinden cinayet dosyasını alır. Polisle birlikte otele giderler ve cesede bakarken büyük bir şaşkınlık yaşarlar. Murdoch bir restorana girer. Sarışın bir kadın onu baştan çıkarmaya çalışır ancak Murdoch garip hastalıklara bulaşmak istemediğini söyleyerek kadını reddeder ve içeri geçer. Bir bölmenin arkasında cüzdanını görür fakat kapak bir türlü açılmaz. Tam o sırada farkında olmadan telekinetik gücünü kullanır ve bölmeyi kırmayı başarır. Cüzdanı alıp çıkmak isterken restorandaki polisler tarafından durdurulur ve nereye gittiği sorulur. Tam yakalanacakken az önceki sarışın kadın araya girerek onu kurtarır. Polisleri şehirdeki gerçek katili yakalamadıkları için azarlar. İkisi birlikte restorandan çıkar ancak kadın Murdoch'ı kendi odasına götürür. Bu sırada polis olay yerini incelemeye devam eder. Bumstead daha önce aynı şekilde işlenmiş 5 cinayet olduğunu hatırlar. Hepsi fahişelerin öldürülmesiyle ilgilidir. Bu vakayı garip kılan şey ise katilin fanusu kırmasına rağmen Japon balığını kurtarmış olmasıdır. Bumstead nasıl bir katilin başka bir canlıyı kurtaracağını sorgular.
Dedektif Bumstead polis merkezine döndüğünde dışarıda kocasını soran Emma'yı görür. Onu odasına alır ve altı kadının öldürülmesiyle ilgili sorular sorar. Polislerin kocasını fahişelerle birlikte olmak ve onları öldürmekle suçladığını öğrenen Emma öfkeyle dışarı çıkar ve işbirliği yapmayı reddeder. Aynı anda Murdoch kadının odasında yatağın üzerinde beklerken kadın soyunur ve ona yaklaşmaya hazırlanır. Murdoch cüzdanını açar ve adının Murdoch olduğunu öğrenir. İçinde bulunduğu durumla bu isim arasındaki ironiyi fark eder. Daha sonra Shell Beach reklamının olduğu panoya gider ve bulduğu ipuçları katilin kendisi olabileceğini düşündürmeye başlar. Siyah takım elbiseli adamlar Murdoch'a yetişir ve güçlerini kullanarak onu etkisiz hale getirmeye çalışır. Ancak bu Murdoch üzerinde işe yaramaz. Murdoch telekinetik gücünü kullanarak adamlardan birini aşağı düşürür. Diğerleri bıçaklarla saldırır. Ölümün eşiğine gelir ancak adamlardan birinin kafasını yararak onu öldürmeyi başarır. Adam platforma tırmanır ve dehşet verici bir şey görür. Öldürdüğü adamın beyninin içinden bir yaratık çıkmaktadır. Bu varlık dışarıyla temas eder etmez kısa sürede ölür. Çevredeki ışıklar patlar ve Murdoch bu fırsatı kullanarak kaçmayı başarır. Şehrin derinliklerinde yer altında siyah takım elbiseli tuhaf adamlar toplanır. Murdoch'ın onların güçlerini kullanabilmesinden rahatsızlık duyarlar. Bu sırada Doktor Schreber'in de onlarla birlikte çalıştığı ortaya çıkar. Murdoch'ın hafızasını silen ve ona yapay anılar yüklemeye çalışanlar onlardır. Grubun lideri Book ortaya çıkar ve sağ kolu Hand'a ne pahasına olursa olsun Murdoch'ın yakalanmasını emreder. Müfettiş Bumstead Emma'yı evine bırakır ve daha önce sorduğu sorular için özür diler. Emma dairesine girdiğinde salonda Murdoch'ın onu beklediğini görür. Kocasının gerçekten hafızasını kaybettiğini fark edince büyük bir şaşkınlık yaşar. Murdoch karısını tanımamaktadır. Kim olduğunu bilmemekten duyduğu öfkeyi dile getirir ve gerçekten seri katil olabileceğinden şüphelenir. Emma buna kesinlikle karşı çıkar ve Murdoch'ın masum olduğuna inanır. Murdoch daireden çıkar çıkmaz Bumstead tarafından pusuya düşürülür. Gerçeği anlatmaya çalışır ancak müfettiş bu tuhaf hikayelere inanmaz ve peşine düşer. Murdoch çıkışı olmayan bir odaya sıkışır. Ancak beklenmedik bir şekilde gücünü kullanarak bir kapı yaratır ve kaçar. Bumstead odaya ulaştığında karşısında sadece kapalı bir duvar bulur. Murdoch Doktor Schreber'i bulur fakat Hand'in doktoru azarladığına tanık olur. Schreber, Murdoch'ın anılarının yüklenememesinin sebebinin Murdoch'ın bu süreci reddetme yeteneği geliştirmesi olduğunu söyler. Bunun insan evriminin doğal bir sonucu olabileceğini belirtir. Hand, doktordan Murdoch'ın anılarından daha fazlasını üretmesini ister ancak bu kez farklı bir amaç için kullanacaklarını söyler. Saat yeniden çalar. Gizemli adamlar kutsal alanlarında toplanır ve şehri kapatmaya başlar. Saat gece yarısı 12'yi gösterdiğinde her şey durur.
İnsanlar yaptıkları işlerin ortasında bilinçlerini kaybeder. Murdoch etrafındaki herkesin bir anda donup kalmasına dehşetle bakar. İnsanları uyandırmaya çalışır ama başaramaz. Siyah takım elbiseli adamlar Doktor Schreber'le birlikte harekete geçer ve baygın haldeki insanlara farklı anılar yüklemeye başlar. Aynı anda şehir de değişmeye başlar. Binalar, sokaklar ve mekanlar insanların yeni anılarına uyacak şekilde yeniden şekillenir. Murdoch yalnız yakaladığı doktora gerçekte neler olduğunu sorar. Schreber burada konuşmanın güvenli olmadığını söyler. Murdoch sinirlenir ve farkında olmadan gücünü kullanarak doktoru havaya savurur. Murdoch'ın yeteneğini kullandığını gören Schreber büyük bir sevinç duyar. Ona birlikte çalışmaları gerektiğini söyler. Şehri gizemli adamlardan geri almanın tek yolu budur. Konuşmalarını bitiremeden siyah takım elbiseli adamlar ortaya çıkınca Murdoch hızla kaçar. Onu yakalamak için son bir hamle yaparlar ve Murdoch için hazırlanmış anıları Hand'a enjekte ederler. Amaçları Murdoch'ın ne hissettiğini ve nasıl düşündüğünü anlayarak bir sonraki hamlesini tahmin etmektir. Bu sırada Murdoch, kartpostaldaki görüntülerle bavulundaki baş harfleri birleştirir ve Carl adında bir amcası olabileceğini fark eder. Telefon rehberinden adresi bulur ve Shell Beach'in kendi memleketi olduğuna inanarak oraya gitmeye karar verir. Metroya biner ancak ne yaparsa yapsın trenler sahile gitmez. Her seferinde plajdan bir durak önce durur. Murdoch'ın anılarıyla dolu olan Hand, sarışın kadının yanına gider ve onu Murdoch'ın nerede olduğu konusunda sorgular. Kadından işe yarar bir bilgi alamaz ama Murdoch'ın duygularını hissetmeye başlar. Bu sayede Emma'nın Murdoch'ı bulmanın anahtarı olduğunu anlar. Yüklenen anılar Hand'i de değiştirir, sadist bir katile dönüşür ve kadına işkence edip öldürmeyi planlar. Başka ipucu bulamayan Murdoch amcasının adresine gider. Tekerlekli sandalyedeki bir adamın silah doğrulttuğunu görür. Adam kısa sürede Murdoch'ı yeğeni olarak tanır ve çocukken birlikte çekilmiş eski fotoğrafları göstermeye başlar. Fotoğraflarda Murdoch ailesiyle birlikte Shell Beach'tedir. Ancak Murdoch plajın tam yerini ve nasıl gidileceğini sorduğunda amcası hatırlayamaz. Daha da tuhaf olan çocukluk fotoğraflarında Murdoch'ın vücudunda büyük bir yara izi vardır ama şu an bedeninde böyle bir iz yoktur. Bu da geçmişteki anıların sahte olduğunu düşündürür. Aynı anda Emma, kocasının izini sürerek sarışın kadının dairesine ulaşır. Gizlice içeri girer ve kadını korkunç şekilde öldürülmüş halde bulur. Dehşet içinde dışarı kaçar fakat peşinden gelen müfettiş Bumstead tarafından durdurulur. Bumstead, Murdoch'ı yakalamak için Emma'yı takip etmektedir. Emma eve döndüğünde Murdoch'ın amcasından bir telefon alır. Amcası kocasının burada olduğunu ama çok garip davrandığını söyler. Emma, Bumstead'le birlikte hemen oraya doğru yola çıkar. Ancak bu konuşmayı pencerenin dışında dinleyen Hand de öğrenir.
Murdoch amcasının Emma ile konuştuğunu fark eder ve yerinin açığa çıktığını anlar. Siyah takım elbiseli adamlar kısa sürede binaya ulaşır. Murdoch'ın kaçmaktan başka çaresi kalmaz. Saat gece yarısına yaklaşırken bina yeniden değişmeye başlar. Murdoch dışarı çıkmayı başarır ancak şehrin kaotik bir şekilde şekil değiştirdiğini görür. Kaçmaya çalışırken Hand'in karşısına çıkar ve Hand onu anında durdurur. Murdoch dövüşte üstünlüğü ele geçirir ancak adam ona kaçacak hiçbir yeri olmadığını söyler çünkü anılarına sahiptirler. Murdoch bunun ne anlama geldiğini sorunca adam ölü insanları birer kap gibi kullandıklarını açıklar. Binalar yükselip aralarına girince ayrılırlar ve Murdoch kendisini kovalayanlardan kaçmaya devam eder. Murdoch neredeyse düşüp ölecektir ancak yükselen bir yapıya tutunarak kendini kurtarır. Sonunda yere inmeyi başarır fakat siyah takım elbiseli adamlar tarafından çevrilir. Tam yakalanacakken Emma ve Bumstead yetişir ve Murdoch'ı son anda kurtarırlar. Müfettiş onu polis merkezine götürür ve cinayetlerle ilgili sorgular. Murdoch herkes gibi hiçbir şey bilmediğini söyler. Gerçeklikte çok yanlış bir şeyler olduğunu hissettiğini belirtir ve Bumstead'a şehirde en son ne zaman güneş gördüğünü sorar. Murdoch defalarca gece yarısını yaşadığını ama güneşin hiç doğduğunu görmediğini söyler. Durumunun ne kadar garip olduğunu kanıtlamak için zihniyle nesneleri havaya kaldırır. Tam bu sırada siyah takım elbiseli adamlar polis merkezine gelir ve Murdoch'ı ararken herkesi uyutmaya başlar. Bumstead çelişkili kanıtlara baktıkça daha da şüpheye düşer. Anahtarı alır ve gerçeği öğrenebilmek için Murdoch'ı serbest bırakmaya karar verir. Murdoch yüzme salonunda Doktor Schreber'i bulur ve ona gerçeği söylemesini ister. Doktor, Murdoch'ın deli olmadığını ve bir katil olmadığını söyler ancak vakitleri olmadığı için ona silah doğrultur. Murdoch'a hazırladığı bir enjektör gösterir ve bunun tüm cevapları içerdiğini söyler. Herkesi siyah takım elbiseli adamlardan kurtarmanın tek yolunun bu olduğunu iddia eder ve Murdoch'ın hemen enjekte etmesi gerektiğini belirtir. Bumstead silahını doktora doğrultur ve Murdoch enjektörü alır. Üçü birlikte Shell Beach'e gitmesi için Schreber'i zorlar. Oranın gerçeğe ulaşmalarını sağlayacağını düşünürler. Doktor ise oraya daha önce gittiğini ve hiçbir şey bulamayacaklarını söyler. Aynı sırada Emma eve döner fakat tüm eşyaların kaybolduğunu görür. Dairede Hand onu beklemektedir. Emma'yı rehin alır ve Murdoch'a karşı kullanmayı planlar. Bu sırada üç adam bir tekneye binerek hedeflerine doğru ilerler. Doktor buranın aslında siyah takım elbiseli adamların insan ruhunu anlamak için kurduğu bir deney olduğunu anlatmaya başlar. İnsanlara farklı anılar yükleyerek neyin onları insan yaptığını çözmeye çalışmaktadırlar. Buradaki herkes bu amaçla kaçırılmıştır. İnsanların geçmişine dair hatırladığı her şey sahtedir. Siyah takım elbiseli bu varlıklar başka bir dünyadan gelen farklı bir türdür. Irkları yok olmanın eşiğindedir çünkü bireysellikten yoksundurlar. İnsanları farklı kılan şeyi anlayarak kendi türlerini kurtarmak istemektedirler. Uzaylılar telekinetik güçleriyle tüm şehri kontrol edebilmektedir.
Murdoch da defalarca yapılan anı yüklemelerinden sonra aynı gücü kazanmıştır. Müfettiş aslında nereden geldiklerini merak eder ancak doktor onların da hafızalarını kaybettiklerini ve kim olduklarını kimsenin gerçekten bilmediğini söyler. Tekneden inerler ve bir tünelden yürümeye başlarlar. Tünelin sonuna ulaştıklarında karşılarında sadece Murdoch'ın en başta gördüğü sahili anlatan aynı reklam panosu vardır. Pes etmezler ve balyozlarla duvara vurmaya başlarlar. Doktor panikle durmalarını ister. Murdoch ise gücünü kullanarak duvarı kırar. Karşılarında şehir yerine boşluk ve uzak yıldızlar vardır. Tam o anda uzaylılar ortaya çıkar ve Emma'yı rehin almıştır. Bumstead ateş açar ancak uzaylılardan biri tarafından etkisiz hale getirilir ve duvarın dışına savrulur. Uzay boşluğunda süzülürken ölmeden hemen önce şehrin aslında devasa bir uzay gemisinin parçası olduğunu görür. Hand, Murdoch teslim olmazsa Emma'yı öldürmekle tehdit eder. Murdoch gardını düşürdüğü anda onu uyutur. Murdoch gözlerini açtığında tıbbi bir düzeneye bağlanmıştır. Parmak izlerinden Murdoch'ın uzaylılara benzer bir varlığa evrimleştiğini doğrularlar. Artık diğer deneklere ihtiyaçları yoktur. Tüm kolektif anılarını Murdoch'a enjekte etmeyi planlarlar. Bunun kendi ırklarını yok olmaktan kurtaracağına inanırlar. Doktor sessizce Murdoch'a yaklaşır ve cebinde sakladığı enjektörü alır. Acının sadece kısa süreceğini söyler ve anıları Murdoch'a enjekte eder. Murdoch'ın zihninde Doktor Shepard defalarca belirir. Shepard ona güçlerini nasıl kullanacağını ve uzaylılar hakkında bilinmesi gereken her şeyi öğretir. Book bir terslik olduğunu fark eder ancak artık çok geçtir. Murdoch bilinci tamamen açık halde uyanır ve gücünü kusursuz şekilde kontrol etmektedir. Bağlarından kolayca kurtulur. Book karşılık verir ve kendi gücüyle Murdoch'a sert bir darbe indirerek onu uzaklara fırlatır. Murdoch hızla toparlanır. Uzaylı ona art arda enerji dalgalarıyla saldırmaya devam ederken bu saldırılar sırasında kendi türünden olanları da öldürür. Murdoch da karşılık verir ve ikisi giderek güçlenen bir enerji çatışmasının içine girer. Her iki tarafta daha fazla güç kullandıkça çarpışma büyür. Ortaya çıkan enerji huzmeleri dev bir patlamaya yol açar ve etraflarındaki neredeyse her şeyi yok eder. İkisi birlikte şehrin yüzeyine doğru uçmaya başlar. Bu sırada binalar parça parça dağılmaktadır. Book, Murdoch'ın üzerine bir bıçak fırlatır. Murdoch bıçağı zihniyle yakalar ve geri savurur. Bıçak uzaylının göğsüne saplanır ve Book'u bir binaya doğru fırlatır. Çarpmanın etkisiyle Book parçalanarak yok olur. Uzaylı yaratık bedeninden çıkmaya çalışır ancak dışarıyla temas eder etmez ölür. Murdoch daha sonra hayatta kalmayı başaran doktora doğru uçar. Doktor artık onların makinesini kullanabileceğini ve şehri istediği gibi yeniden inşa edebileceğini söyler.
Çünkü Murdoch artık onların gücüne sahiptir. Doktor kötü bir haber verir. Tüm bu olaylardan önce Emma'nın anıları silinmiştir ve artık Murdoch'ı hatırlamamaktadır. Murdoch yoğunlaşır ve şehirdeki tüm suyu dışarı atarak duvarların dışında dev bir okyanus oluşturur. Ardından kendi anılarından yola çıkarak suların ortasında Shell Beach'i inşa eder. Tüm şehri yıldıza doğru çevirir ve bu dünyada ilk kez gerçek gündüz ışığı ortaya çıkar. Murdoch dışarıya açılan son kapıyı açar ve yürüyüş yolunun sonunda okyanusun üzerindeki manzarayı izleyen Emma'yı görür. İkisi birlikte artık gerçekten var olan sahile doğru yürürken birbirleriyle yeniden tanışırlar. Çünkü bundan sonra anıları yalnızca kendilerine ait olacaktır.